Dokuzuncu sorumuz kotanjant pi artı ark tanjant bir bölü üç. He, şimdi arkadaşlar şu yukarı çözüyorum yine. yüz sekseni görünce kotanjant değişmiyordu. Peki kotanjantı yazdım. Kotanjant şu içerideki açımız tetaydı. Tetayı aynen yazıyordum. Yalnız burada şöyle yazayım ben. Ark tanjant bir bölü üç yerine hani işim kolaylaşsın. Ark kotanjant üç bölü bir yazdım. Çünkü tanjantla kotanjant birbirinin çarpmaya göre tersiydi. Peki şimdi yalnız burada tabii bölge işaretini daha belirlemedik. Bölge işareti önemli. Şimdi ark tanjant bir bölü üç. Oradan devam edelim biz. Ark tanjant bir bölü üç birinci bölgede. Çünkü pozitif bir değer. Birinci bölge yani bir dar açı. yüz seksenin üzerine dar açı ekleyecek olursak arkadaşlar, yani ikinci bölgenin üzerine dar açı eklersek üçüncü bölgeyi elde etmiş oluruz. Üçüncü bölgede kotanjant artıydı. O yüzden kotanjant şu içerideki ark tanjant ark kotanjanta çevirdim. üç bölü bir. Kotanjantla ark kotanjant birbirini götürür. Sorumuzun cevabı üç olarak elde edilmiş olur arkadaşlar. Hemen onuncu sorumuza geçelim. Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bölge dönüşümü yapmamız gerekiyor. Ee, hemen hızlıca başlayalım. Şimdi kosinüs doksanı gördü. Kosinüs doksanı görünce neye dönüştü arkadaşlar? Sinüse dönüştü. Sinüsü yazdım. Ark tanjantı da yazalım. Bir sonraki adımda değiştirelim onu. Ark tanjant eksi beş bölü on iki olarak bunu da yazdım. Şimdi e, işaretimizi belirleyelim. Ark tanjant eksi beş bölü on iki. Ee, şimdi tanjant negatif olunca biz bunu hangi bölgede arıyorduk arkadaşlar? Dördüncü bölgede arıyorduk, öyle değil mi? Dördüncü bölgede bir açı. Yani şöyle düşünelim. Şu bölgede bir açı. Ben bunun üzerine şöyle şu bölgede bir açı. Bunun üzerine ben doksan derece ekleyecek olursam arkadaşlar birinci bölgeye geçmiş olmaz mıyım? Şuradaki bir açının üzerine doksan ekleyecek olursam birinci bölge. O zaman ben birinci bölgede çalışıyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Birinci bölgede çalışıyorum. Peki birinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Artıydı. O zaman bu sinüs yap yazdığımız işlem doğru. Peki devam edelim. Sinüs, ben bunu neye çevireceğim? Ark sinüse çevireceğim. Ark sinüs. Şimdi tanjant karşı bölü komşu. beş bölü on iki. O zaman hipotenüs on üç gelecek. beş, on iki, on üç üçgenimiz var. Ee, karşıdan da beş gelecek. Sinüse çevirdiğim zaman beş bölü on üç. Hangi bölgedeydi bu açımız arkadaşlar? Dördüncü bölgede. He, dördüncü bölgedeki açıda sinüste eksi olmayacak mı? O yüzden buraya da eksimi yazdım. Bakın tanjant dördüncü bölgede negatif olduğu için buraya da eksiyi yazdım. Şimdi sinüsle ark sinüs birbirini götürdü. Sorumuzun cevabı eksi beş bölü on üç olarak, yani D şıkkı olarak elde edilmiş oldu.